Beni gösteriyor bu.
Şeye bas, benim tarafta.
Tamam. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Hazırız başkanım.
Evet, yerli ve milli otomobilimiz TOGG Kula'da. Bugün vatandaşlarımızla beraber onun sevincini yaşıyoruz. Biliyorsunuz altı lansman renginden birisi Kula grisi ve bugün de Kulalılarla buluştu. Özellikle gurur duyuyoruz. Hem yerli olmasından hem milli olmasından kaynaklı gurur duyuyoruz. Bu arabayı onay verenler, fabrikasını kuranlar ve bu şekilde emek verenleri ben fabrikadan halkına varıncaya kadar destek verenlere çok teşekkür ediyorum. Belasız, kazasız sahip olanlar kullansınlar inşallah.
Eder inşallah. Gururumuz, TOGG'umuz. Allah razı olsun. Yapanlardan mükemmel bir.
Allah razı olsun.
Cumhurbaşkanımıza benden bir ton selam.
Aleykümselam.
Allah'ım inşallah başımızdan eksik etmesin.
Eyvallah.
Tamam.
Allah razı olsun. Sağ ol. İyi gördüm ben. Maşallah. Allah razı olsun. Ya, isim neydi senin?
Bedava ilişki.
Allah razı olsun. Güzel. Bak şey. Efendim buyurun. Al bilgilerini. Hep buradayız.
Bakarım Bey dükkanda yok.
İyiyim valla. İyi gördüm. Eve uğrayayım dedim. İşler bitince.
Ahmet Bey yarın burada, yarın burada tamamen.
Evet.
Yattı sabahleyin.
Eyvallah.
O da buradaydı akşam.
Gördüm.
Sabahleyin.
Gördüm. Ne var ne yok, iyi misin? İnşallah. Ne haber? Hangi köydeydin? Merkezde. Şöyle. Kilo, semizotu al. Tamam. Hadi bakalım. Görüşürüz. Herifler nerede?
Arkadaşım çok giriyorsun.
Baba, Helal olsun. Allah yardımcım olsun. Hepimiz. Allah razı olsun. Sağ ol. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Abicim kolay gelsin.
Abi ne yapıyorsun?
Abicim iyi misin?
Selamünaleyküm. Teyzeciğim hayırlı işler.
Sağ ol yavrum, sağ ol.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, sağ olasın. Sizler de iyisiniz.
Şey,
İbrahim Hanım doğal el yapımı.
geçen seneden herhalde değil mi?
Ha bu yıl daha olmadı.
Tamam. Al bakalım.
Ha poşet veren. Tabii.
Hadi hayırlısı. Selamünaleyküm. Hoş geldin. Hayırlı pazarlar olsun. Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol abi. Ne yapıyorsun?
Dur bir.
Al bakalım. Al oğlum aç. Sen de gel. Şey nerede? Hadi bakalım. Kolay gelsin. Çok eskidir ya.
Külahçı. Tabii.
Biliyor musun? Nerede gazeteci?
İstirahatteler.
İstirahatte. Çok selam söyle. Çok selam. Hayırlı günler.